Merhaba. Geçtiğimiz hafta yurt içinde en önemli veri ikinci çeyrek büyümesiydi. İlk çeyrekte %4.4 büyüme kaydeden Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte %9.9 daralarak 2019'un ilk çeyreğinden bu yana en zayıf performansı gösterdi. Güncel veriler ekonominin Haziran ayından itibaren hızlı bir toparlanma sergilediğini göstermektedir. Ancak ekonominin seyri açısından önemli olan ve yeniden artış göstermeye başlayan vaka sayıları toparlanmanın sürdürülebilirliğine dair belirsizlikleri ise canlı tutmaktadır. Enflasyon Ağustos ayında aylık %0.86 olurken yıllık enflasyonsa Temmuz ayındaki %11.8 seviyesine göre değişmedi. Ancak Merkez Bankası'nın tahmin patikasının orta noktasının üzerinde kaldı. Çekirdek enflasyonsa kur etkisiyle yükseldi. Geçtiğimiz hafta ayrıca Merkez Bankası bir yatırımcı toplantısı düzenledi ve toplantıda kur geçişkenliğinin tarihsel ortalamalara göre şu anda daha yüksek seyrettiğini kaydetti. Ayrıca toplantıdan alınan mesajlar bankanın Ekim ayında yayımlayacağı yılın son enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahminini %8.9'dan yukarı yönlü revize edebileceğini düşündürdü. Geçtiğimiz hafta hem Temmuz ayına dair resmi dış ticaret verileri hem de Ağustos ayına dair öncü dış ticaret istatistikleri açıklandı. Temmuz ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına kıyasla 0.6 milyar dolar azalarak 2.7 milyar dolar oldu. Ağustos ayında ise dış ticaret açığı yıldan yıla 4 milyar dolar artarak 6.3 milyar dolar oldu. Ağustos ayında ihracat yıllık 5.7 daralırken ithalatın %20.6 oranında artması aslında dış dengedeki bozulmada etkili oldu. Ağustos ayında ayrıca altın ithalatı ise 4 milyar dolarla 1989'dan bu yana nominal olarak en yüksek seviyesindeydi. İmalat sektörü aktivitesi için önemli bir gösterge olan imalat PMI Ağustos ayında 2.6 puan azalarak 54.3 seviyesine geriledi. Endekste gerileme olsa da hem 50'nin üzerinde kalarak büyüme bölgesinde oluştu hem de yakın zamandaki değerlerine kıyasla yüksek seviyelerde kalmaya devam etti. Sanayi üretimi için bir diğer önemli öncü gösterge olan Euro bazında enerji ve altın hariç aramalı ithalatı ise Temmuz ve Ağustos ayında yıllık bazda küçüldü ve imalat PMI'den olumsuz ayrıştı. Geçtiğimiz hafta Hazine Eylül-Kasım dönemi iç borçlanma programını açıkladı ve Eylül-Kasım döneminde 98.4 milyar TL'lik iç borç ödemesine karşılık 47 milyar TL'lik borçlanma planlanarak hazinenin finansman ihtiyacının düşük olduğuna işaret etti. Ayrıca Kasım ayında Temmuz 2018'den bu yana ilk defa 10 yıllık gösterge tahvil ihracı planlanması ise önemliydi.
Yurt içi yerleşiklerin toplam döviz ve altın talebinde 14 Ağustos'ta başlayan düşüş 28 Ağustos haftasında da devam etti. Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında %1.4 değer kaybetti ve dolar TL 7.43 oldu. 2 yıllık tahvil faizi ise bir önceki haftaya göre değişmedi ve %13.2 seviyesindeydi. BIST 100 endeksi ise bir önceki haftaya göre %1.3 değer kaybederek haftayı 1086 puandan tamamladı. Yurt dışında ise en önemli veri küresel büyümenin öncü göstergesi olan küresel bileşik PMI'di. Küresel bileşik PMI bir önceki aya göre 1.4 puan yükselerek 52.4 seviyesine ulaştı. PMI'deki yükseliş devam etse de artış hızında bir yavaşlama olduğu gözlendi. Ayrıca ABD'de ise işsizlik oranı açıklandı. Bu yılın Nisan ayında %14.7 ile tarihsel olarak en yüksek seviyesine ulaşan işsizlik oranı Ağustos ayında beklentilerden daha olumlu bir tablo sunarak %8.4'e geriledi. Geçtiğimiz hafta ABD'de 10 yıllık tahvil faizi ise değişmeyerek %0.7 seviyesindeydi. Euro dolar paritesi ise geçtiğimiz hafta %0.5 düşerek 1.18 seviyesine geriledi. Hisse senedi tarafına baktığımızda ise Dow Jones %1.8 değer kaybederek 28.133'e, S&P 500 ise %2.3 değer kaybederek 3427'ye geriledi. Önümüzdeki hafta yurt içinde açıklanacak verilere baktığımız zaman ise hazinenin nakit dengesi, işsizlik oranı ve cari denge olduğunu görüyoruz. Cari dengenin Temmuz ayında 2.1 milyar dolar açık vermesini bekliyoruz. Piyasa beklentisi ise 2 milyar dolar açık ile bizim beklentimizden bir miktar daha iyimser. Bu rakamlarsa cari dengenin geçen yıla kıyasla bozulmaya devam edeceği anlamına gelmektedir. Yurt dışında ise en önemli gündem maddesi Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı olacaktır. Japonya'da büyüme verisinin ikinci tahmini de açıklanacak. Ayrıca ABD ve Çin'de tüfe enflasyonu verileri izlenecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.